Niye telefona bakacağım? Oraya bakacağım.
Herkese merhaba. Oldu mu?
Oldu.
Herkese merhaba kanalımıza. Ay şey çekemiyor. Ama işte oraya bakınca da kamera kayıyor, onu göremiyorum. Herkese merhaba kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Özgü Duru'nun okulunun son günü. Mezuniyet partisi yapmışlar. Oradan da fotoğraf falan çekilmişler. Ama biz ona katılamıyoruz maalesef. Ama o fotoğrafları falan elime ulaşınca sizinle de paylaşacağım. Nasıl geçtiğini falan Özgü Duru'ya bir soracağım. Bakalım anlatacak mı? Genelde <laughs> anlatmıyor. Sonradan anlatıyor böyle şeyleri. Umarım çok eğlenmiştir. Kızım mezun oldu ilk mezuniyet partisinde. Yanında olamadık ama inşallah bundan sonrakilerde yanında oluruz. Çok eğlenmiştir. Çok güzel geçmiştir. Bir 4 aya yakın okula gitmeyecek. Sonra yine yeni dönemde başlayacağız yine aynı yere. Evet, gidip kızımızı almaya gidelim. Bir de ben öğretmenine küçük bir hediye almak istiyorum. Çünkü çok emeği var Özgü Duru'nun üstünde. Diğer çocuklarla da yine aynı şekilde. O yüzden küçük bir hediye alacağım. Önce bir böyle AVM tarzı bir yere gidiyoruz. Sonra da kızımı almaya gidiyoruz. Bu arada Murat Zeynep Ayla'ya koltuğu aldı böyle. Nefesim var ya küçük koltuk, onlardan aldı. Ablam görmüş, Murat alır mısın demiş, bizim o sokağın karşısındaymış. Murat da aldı, şimdi ablama götürüyor onu. Götüreceğiz yani. Pınar ablama geçeceğiz çocuğu aldıktan sonra. Göstersene bir Murat. Koltuk bu şekilde. Çok tatlı, Beşiktaşlı. Ben de Murat'a kızdım. Bir tane de Özgü Duru'yu alsaydın keşke dedim. Şimdi görürse isteyecek o da dedim. O da büyüdü artık Özgü Duru. Ona başka zaman alırız, başka bir şey alırız dedi. Öyle.
Kızım o mobilya takımı alacağız. Evlenecek yakında.
Ne yapacak?
Sen çocuk koltuğu al diyorsun.
Ne yapacak?
Evlenecek yakında, mobilya alacağız neredeyse. Sen çocuk koltuğu al diyorsun.
Bir baba bunu kızı için çok rahat söyleyemez yalnız.
Rahat değilim canım.
<laughs>
Ne yapayım?
Ne yapayım?
Büyüdü demek istiyorum yani. Onu anladın mı?
Anladım.
Evlenecek dediysem ha bak.
<laughs> Ciddiye aldı beni. <laughs> Teşekkür ederiz her şey için. Çok sağ olun. <laughs> Tamam. Kızımızı aldık. İşte burada. Zeynep Ala'ya gidiyoruz. Yaşasın mı? Yaşasın mı? Özgü Duru bugün okulda ne yaptınız?
Parti.
Parti.
<gasps> Nasıl geçti?
İyi geçti.
Ne yedin partide?
Pasta.
<gasps> Wow.
Ama çok zevkliydi.
Çok zevkliydi. Okulun bitti biliyor musun? Bir 4-5 ay okula gitmeyeceksin. Tamam mı?
Evet.
Çok üzgün gördüğünüz gibi. Üzgün müsün okulun bittiği için?
Aa.
<laughs> Birkaç gün sonra okula gidelim diye söyleneceğim ben biliyorum. Ama
Anaokulda da
ne? Dondurma mı yedin yoksa?
balon vardı.
Balon vardı. Fotoğraf çekildin mi böyle keple?
Buraya çekiyorum.
Çekemedin mi? Tüh.
Aldım geldim. <laughs> Araştırmadım yani.
Zeynep Alo. Beğendin mi kızım? Beğendin mi aşkım?
Teşekkür et. Teşekkür et anne.
Güzel mi?
Teşekkür etsene anne.
Hayır, şu çocuğu alıyor abla, kendi kızını almıyor. Özgür düşürme abla anneciğim.
Küçük Özgür Duru şey.
Belki bir dahaki hafta yine gelir ya.
Silinir büyük ihtimalle. Ama biz yok.
Bir dahaki hafta biz yokuz.
Ya alırız, o sorun değil de yani.
Özgür tek oturmak istiyor.
Kızım tek oturmak istiyor babacığım.
Allah. Tek oturmak istiyor galiba. <laughs> Zeynep hala yürüyelim mi yine?
Ağladı. Ağladı. <laughs> Ne oldu? Ablan mı oturdu koltuğuna?
Kalk anneciğim, otursun o. Sevdi ya.
Yo, ablası da oturabilir.
Bir sırayla otur o zaman.
Sırayla oturun. Ha. Babanın aklı ermedi kızım. Oy, oy, oy sevecek seni, sevecek.
Ay sevecek seni Özgü Duru.
Cici. Cici.
Halacığım, bir öpebilir miyim seni?
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Özgü Duru'nun böyle okulda yaptıklarını falan toparlamış öğretmeni. Bu arada hediyesini de verdik. Ay bu da ne? Sol anahtarı. Sen mi yaptın bunu?
Bu çıktı.
Evet, onları sen mi yapmıştın? Ha?
Evet.
Çok güzelmiş, beğendim.
Bunu çıkartalım mı?
Biraz kaloriferi biraz açar mısın? Çıkartma anneciğim, bozma. Yemeğe geldik.
Değişik bir şey.
Ona bakacağım.
Var mı köyde tulum peyniri? Burada.
Yemeğimizi yedik. Özgü Duru'nun koltuğuna geçmesini bekliyoruz. Çünkü geçmediği zaman biz arabayı çalıştırmıyoruz. Böyle bekliyoruz. O ne zaman ki oturuyor, o zaman arabayı çalıştırıp parka gidebiliyoruz. Ama oturmazsa parka da gidemiyoruz. Otur bence koltuğuna, parka gidelim. Sen bilirsin.
Ya bu.
Şimdi Merve ile Onur geldi. Bizim masada böyle lekeler var. Çay sıcak böyle koymuşuz. Öyle leke yapmış. Biz bunu kolonyayla daha önce deneyelim dedik. Murat masayı yaktı.
Şurayı yapalım bence.
Şurayı görüyorsunuz. Şimdi Merve bu işte usta olduğunu iddia ediyor. Göreceğiz bakalım. <laughs>
Murat'ı sonradan bir tebrik ederim ama yaktığı için ya.
Ay elim yaraydı, elime geldi.
Evet, gördüğünüz gibi bakalım geçecek mi?
Gitti gitti. Sil.
İşte Murat söndürmedi. <laughs>
Ya o ama ben yaptım da kışındı, tamam mı? Ev soğuktu.
Ne alakası var?
Bir baktım sıcaklık geliyor, hoşuma gitti, bıraktım ben de evde ısınsın diye. Gerçekten ciddi söylüyorum.
Geçiyor bak.
Şu büyük bakayım geçecek mi? Ben onu merak ediyorum.
Merve şu büyüyü yap şurayı.
Ay elim yara oraya geliyor.
Ben sıkayım Merve.
Ya şu parlamıyor gibi gülek şurada ya.
Wow.
Bak şurada bir tane büyük var, onu yapsana.
Şu değil mi?
Bu kanka böyle yapınca geçiyor hemen.
Aynen.
Ama her tarafına sık. Gelsin her yerine.
Şu an kolonya yuttum.
Çok tuhaf bir şey ya. Ateşli orası temizleniyor.
O sanki kalıcı gibi.
İşte bunu nasıl söndüreceksin?
Aynen o kalıyor. Söndür söndür.
O kalıcı.
Ya.
Maalesef.
Fıstık.
Fıstık. Fıstık içilir mi? Ne yapılır fıstık? Yeriz. Peki bu ne?
Kahve sıcak.
Kahve yenir mi? Evet, kahve yenir mi? Ne yaparız kahveyi?
İçeriz.
Evet, içeriz. <laughs>
Bana da kahve getirsene.
Ama sana o zaman ben kakaolu süt getireyim, olur mu? Kahveyi anneler içer çünkü, olur mu? Tamam, ben sana kakaolu süt yapacağım şimdi.
Küçükten şuraya ayağımı uzatayamıyordum.
Unutamıyordun, evet. Büyüdün mü artık?
Evet, şimdi ayaklarımı şuraya uzatabiliyorum.
<clears throat> Hı. Önceden ağzına bir şey takılınca ne diyordun sen ona? Hatırlıyor musun? Ne diyordun?
Çık adam.
<laughs> Çık oradan mı diyordun? Oradan çık diyordun. <coughs> Merhabalar tekrardan. Biz bugün köylere gidiyoruz artık. Bizim tatilimiz başladı diyebiliriz. Değil mi? Karasu'ya gideceğiz. Sonra Hemşin'e gideceğiz falan filan. O yüzden artık valiz yapma zamanı. Normalde yarın gidecektik. Bugün Murat sınav görevinden çıktı. ÖSYM sınavı vardı. Bu arada sınav giren tüm öğrencilere başarılar <laughs> diliyorum. İnşallah istediğiniz sonuçları alırsınız. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hep öyle dua edelim. O yüzden şimdi Özgü Duru'nun valizini hazırlamakla başlıyorum. Hazırlık aşamasına geçtik. Valla işim ne zaman biter, yetiştirir miyim? Belki de gece çıkarız, bilmiyorum. Çünkü ev şu an bayağı dağınık durumda. Yani hazırlık aşamasına daha yeni geçebildim. Dediğim gibi yetiştirebilecek miyim? Kaçta çıkacağız? Hiçbir fikrim yok. Elimden geleni yapacağım. Şimdi Özgür'ün eşyalarını koymaya başlıyorum. Yazlık şeyler alacağım genelde. Ama yine uzun kollu kışlık da alacağım. Çünkü köyleri biliyorsunuz hep soğuk oluyor.
Anne çişim.
Kişi tamam gel. En son valiz hazırlarken sizinle görüşmüştük. Bütün valizleri falan hazırladık. Araba yine ağzına kadar dolu <laughs> her zamanki gibi. Benim anneme gidecekler var, Karasu'ya gidecekler var, bizim eşyalar var. Ama çok şükür bugün yetişebildik yani. Saat şu an 7. 7'ye 10 var hatta. Çıktık, erken bile çıktık. Ben 8'den önce yetişiriz diyordum. Hatta evi süpürdük, toparladık, çöpleri döktük, çiçekleri suladık. Yani bir evde yapılabilecek her şeyi yaptık bugün. Bir ay boyunca yokuz. Belki bir aydan da fazla, bilmiyorum. Zeynep Ala'nın doğum gününe dönerim diye düşünüyorum. Murat'ın tabii işi devam ettiği için kursları açılıyor. O bir ay sonra falan dönecek. Ben bir aydan daha fazla kalmayı planlıyorum annemlerde. Güzel bir tatil geçireceğiz. Bir ay boyunca vloglarımda köy vlogu olacak, yazlık vlogu olacak. Sevil annemle, benim annemle güzel güzel köy vlogları, eğlenceli videolarla karşınızda olacağım. Bizi izlemeye devam edin. Hatta şu anda abone olmadıysanız hemen şu aşağıda abone olup zile tıklarsanız videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Kızım da burada.
Nereye gidiyoruz?
Koye.
Koya gidiyoruz arkadaşlar. Böyle bir şeyler aldım ben yolda yeriz diye. Ezgi Özgür de sakız istedi. Sakız aldık ona da. Sakızsız olmaz. Şimdi de gidiyoruz Allah'ın izniyle. Bu arada ben dua okumadım. Hemen bir dua okuyayım. Ayetel Kürsü muhakkak. Eğer evden çıkınca da okurum. Arabaya binince de okurum. Allah kazadan beladan herkes korusun diyelim. Evet, duamızı okuyalım ve yolumuza, yolculuğumuza, Karasu yolculuğumuza başlayalım. Evet, şimdi saat 9.30'a geliyor. Biz geldik.
Ya.
Ama annemler şeye gitmiş, düğüne gitmiş galiba. Bilmiyorlar bizim geleceğimizi. Sürpriz yapacağız bu kızçeyle. Babaannem evdedir ama o yüzden dışarıda kalmayacağımız <laughs> için çok sorun değil. Zaten arabayı görünce sürprizimizi anlayacaklar. Eğer evdelerse tabii. Bakalım evdeler mi, gidiyoruz.
Ama.
Heh.
Anne. Koye.
Köye mi? Kızım burası da köy sayılır.
Köye de gideceğiz babacığım. He, karne aldı ya.
<laughs> Ses geliyor babaannemin.
Tamam. Tamam babaanne, görüşürüz, hadi bay bay.
Baba ne oldu?
Arkadaşlar şimdi babamlar evde yoktu. Düğün de yakınmış. Daha doğrusu ilk babaannemi gördük. Babaannem de heyecanlanmış, babamları aramış. Çocuklar <laughs> geldi gelin diye. Yani sürpriz yapamadık bugün. Olsun, yapacak bir şey yok. Zaten sürekli sürpriz yapıyorduk. Bu seferki de olmadı. Şimdi babam mesaj attı. Düğüne gelin. İşte çok eğlenceli geçiyor, siz de gelin falan diye. Şimdi böyle paspal hallerimizde düğüne gidiyoruz. Olsun, bir gidip görelim dedik biz de. Özgür'ün saçını falan toplayacağım ama düğüne gidiyoruz ya. İnince, tamam mı anne? Şimdiden konuşmam lazım. <laughs> Evet, gidiyoruz. Karasu'ya sürpriz yapmaya geldik. Düğüne düştük arkadaşlar. Arkadaşlar yanlış düğün salonu. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Şimdi ilerideymiş. 50 metre ilerideki Rönesans bilmem neymiş. Konum de biraz bizi yanılttı. Kulüp Doğa değilmiş. Rönesans düğün salonuymuş. Oraya gidiyoruz.
Bu sefer doğru bulduk. Kavuştular. Aşkım. Yalnız düğün salonları o kadar güzel ki burada arkadaşlar. İstanbul'da bu mekanlar aşırı pahalı yani. Burada çok güzel. Park falan da var.
Düğünden sonra acıkmıştık. Yoldan da geldik. Böyle sofra kurdu annemize sağ olsun. Börek de yapmış peynirli. Herhalde geleceğimizi tahmin ederek yaptı.
Yarın için var, öbür tepsiler duruyor.
Ha.
Patatesli, ıspanaklı. Yarın geleceksiniz ya, bunu baban istedi diye bugün pişirdim işte.
Evet. Ha, o zaman tahmin etmiyorlardı. Babaannem sürprizi <laughs> bozmuş.
Oo, yumurta da var.
Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Ellerine sağlık anne.
Domates çok güzel biliyor musun?
Evet, artık şimdi uyku vakti. Bayağı geç oldu. Özgür de uyudu. Biz de odamıza çıkıp uyuyacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha güzel videolarda görüşeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.